Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle CSGO Cases'deyiz ama ondan önce bir çekilişimiz vardı biliyorsunuz. 300 abone çekilişi. Bakıyorsunuz 200 abonedeyiz daha ama bir türlü 300'e çıkamadık. Ben de hani videoyu çekilişi de fazla uzatmak istemedim açıkçası. Bundan sonra ama net olacak. Yani 400 abone dediğimizde 400 abonede çekiliş olacaktır. Şimdi 300 abone çekilişimizi çekelim. Zaten 300 abone olmadık ama sıkıntı yok. Yine takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olun. Burası değişmemiş. Ben anlamadım. O kadar değiştirdim ama yine bende böyle gözüküyor ama normalde böyle değil yani. Normalde şu yazıyor zaten, Sirius Reis. Şimdi arkadaşlar biz ne demiştik tam olarak? Videoya like atmanız, abone olmanız, videoya yorum yapmanız <clears throat> ve Discord adresimize katılmanız gerekiyor. Bunları karşılamadıysanız eğer ki arkadaşlar çekiliş kazandıysanız bile o çekiliş iptal olur, bilginiz olsun. Şimdi şöyle bizim videomuza geldik, tamam mı? Şimdi bakıyoruz abi. Biz ne demiştik? En çok yorum yapan daha çok şanslı olur, değil mi? O yüzden 780 yorum gelmiş. Eyvallah, teşekkür ederim. Ama şunu söyleyeyim. Arkadaşlar ben rastgele random olarak yorum atın demedim ki. Hani baksana şu yorumlara lütfen. Bak, eyvallah yazmış bir tane arkadaşımız, eyvallah. Şöyle mesela <clears throat> yazmayın arkadaşlar şu şekilde mesela rastgele random atanlar var. Ya eyvallah hani şey için yazmamışsınız biliyorum, belki yanlış anladınız ya da ben yanlış anlattım. Ama bu ne oluyor biliyor musunuz? Şöyle aynı mesajlar kopyalayıp yapıştırınca arkadaşlar video keşfete düşmüyor. Bakın 177 yani normalde 1000'i geçerdi yani bu çekiliş videosu ama geçmedi. Abone sayımız da her türlü 300 olurdu. Ama keşfete düşmedi işte. Buna dikkat edelim lütfen. Bundan sonraki çekilişlerimizde <clears throat> yani dediğim gibi bu şekilde yorum kabul etmem. Sadece bu yorumda zaten şurada not yazmış, ne kadar yorum o kadar şans yazmışım ama bu şekilde yorum değil. Hani güzel bir yorum yapın arkadaşlar. Güzel yorum yapın, sıkıntı olmasın. Şimdi arkadaşlar burada hemen şöyle şu videonun linkini aldık. Bakın karşınızdayız değil mi? Hepinizin önünde yapıyoruz. Şöyle herkesin bildiği bir site zaten. Şuraya kopyaladık abi. Ve bu 3 tane itemin, hatta şöyle gösterelim. Şöyle bir AK'miz vardı. Ve şöyle de bir AWP, bir de M4 vardı. Üçünü Evet dostlar, burada şimdi videonun linkini kopyalıyorum. Tamam mı? Kopyaladım. Geldim. Burada zaten YouTube rastgele yorum seçici sitesi var zaten çoğu kişinin bildiği. Şöyle yapıştırdım abi. Ve buradan bir kişiyi seçecek, bilginiz olsun. 3 tane itemi bir kişi alacak, bilginiz olsun ve şu anda çekiyoruz. Bastım, hadi hayırlısı. Burada her şey geçerli mi diyor. Cevaplar dahil etme. Çünkü ben bazen cevapları yazıyorum ya, bana çıkmasın anlamında söylüyorum burada. Yinelenlere izin ver, yani tekrar tekrar yazanlara da izin ver diyorum. Her şey geçerli. Devam et diyorum. 780 tane yorum olması lazım. Bakalım öyle mi olacak? Ve 780 yorum yüklendi arkadaşlar. Buradan şimdi tıkladığım gibi kazananı seçiyoruz. Ve bastım. Capuchin Maymun 0. Ben bunu görmüştüm zaten. Ne yazmış? Güzel olmuş video. Katıldım yazmış. Eyvallah kardeşim. Büyük ihtimalle emeklerinin karşılığını alacaksındır. Bilgin olsun. Teşekkür ediyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki çekilişte inşallah size çıkar arkadaşlar. En çok uğraşana çıkar. Ve bu yorumlar bu şekilde olmasın arkadaşlar. Bir sonrakinde zaten söyleyeceğim. Tamam mı? O zaman videoya geçelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Şimdi geldik abi çok güzel sitemize. Şimdi baba bu site harbiden 10 numara. Çok güzel katlatıyor. Özellikle size gösterdiğim kasalar. Zaten benim amacım o. Size kazandırabilecek kasaları göstermek. Mesela Spectrum kasasını çok beğeniyorum. Hydra da aynı şekilde güzel kasa. Ama ucuz olarak ve gerçekten kaliteli olarak o kasayı gerçekten beğendim arkadaşlar. Şimdi şöyle ufaktan bir şey bozalım. Ama ne bozacağız biliyor musunuz mu? Şöyle düşük bir item lazım. Hani düşükten katlama yapacağız. Şöyle 390 oldu, 400. Abi şuradan mesela iki tane açsam 350 yapar. Açayım iki tane. <clears throat> Tamam. Bu çok kötü çıktı biliyorum. Bir tane açamıyoruz zaten. 90 dolarımız kaldı abi. Bu 90 doları değil de şöyle 190 dolarla katlamaya çalışalım. Hatta 190 dolar da olmasın. Dur bir dakika. Şöyle bir beşli bundan açalım. Tamam mı? Şöyle sat diyeyim. Şöyle hızlıdan açayım. Hızlı. Oha ya kanka, biz diyoruz ki para düşsün amına koyayım. Para düşsün dedik, adamlar bize verdiğine bak. Neyse güzel, tamam. Bir bakalım. Bu kasa katlıyor mu? Belki bundan da deneriz yani ha. Belli olmaz. Ya şu ana kadar kötü vermiyor. İyi veriyor. <clears throat> 30 verdi, 24 verdi. Güzel.
44 var da oğlum, nasıl bir kasa? Güzel kasaymış bu arada ha. Tamam, 12 verdi. 185 dolar. Ya bunu 150'ye düşüreyim. 150 ile yani açmaya çalışacağım. Şimdi şöyle iki tane şundan açayım abi, tamam mı? Bunu rastgele açıyorum zaten. Tamam. Bunlar kalsın. Şimdi 140 dolar ile katlama taktiği. Nasıl? Ya iki bıçak ya bir bıçak bir eldiven falan. Bakalım nasıl katlayacağız yani. Önemli olan o. Başta parayı yükseltmemiz lazım. O yüzden Spectrum kasasına geldik. Baba beşli normalden devam edelim biraz. Hı? Lan oğlum bir an bıçak geldi sandım ha. Bu arada dostlar siz de zaten açıklamadaki linke tıklayarak siteye gelebilirsiniz. Siteye geldiniz abi, tamam mı? Promosyon koduna Sirius1 yazdığınız zaman her yatırımınızda %10 bonus alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela 100 dolar attınız, 110 dolar olarak hesabınıza geçmiş olacaktır. 10 dolar bedavadan gelmiş olacak. Yeni siteye kayıt olanlar da 1 dolar bedava bakiye kazanabilir arkadaşlar. Bunu da hatırlatalım. Tabii bu önemli. Niye? Siz yatırım yaptıkça ben de size çekiliş yapacağım zaten. Bu kadar basit. Biraz daha ilerleyelim. Bıçak çekilişimiz de olacak ama. Ama düşük. Şu an 200 abone düşük. Arkadaşlar zamanım olmuyor biraz. Yoksa zamanım olsa ben daha güzel içerikler de yaparım. Sadece kasa açma değil. Zaten planlıyorum bir şeyler. Hani mesela CS'de ne bileyim smoke taktiği olur, rush taktiği ya da ne bileyim çok güzel şeyler bekliyor bizi ama biraz böyle abone sayımız yükselmesi lazım bunun için. Şimdi hızlı açıyorum arkadaşlar ve güzel geldi bu arada. 33 dolar geldi. Biz 10 dolara açıyoruz hemen hemen. 140 dolar ile başladık. Bakalım şu anda 100, 160'lardayız abi. Şöyle bir AK Bloodsport falan çıkarsa zaten 130 dolar buradaki. Çok güzel geldi abi. Çok güzel geldi. Ben bu M4'ü satmayacağım. Tamam mı? Bir tane M4'ümüz var. Unutmayın. Bir tane M4'ümüz var. 170 dolarımız da var. 5 dolar verdi. Normal. 15 verdi. Tamam. Güzel abi. Sıkıntı yok. Devam edelim. <clears throat> 16 verdi. Güzel. Açıyoruz. 23. iki katı falan. Güzel. 6 verdi. Burada zarar ettik. 3 dolar falan. Yine artıdayız. Güzel. Abi bu kasa çok güzel. Bakın bu kasayı deneyin. 50 dolar. Güzel abi. Şunları sattım. Bu M4'ü de bıraktım. 2 tane M4 kasada var. Tamam mı?
İki tane M4'ümüz kasada var ve güzel geldi. 32 dolar geldi. Çok güzel geldi bu arada. 200 dolara kadar da çıktık abi. Çıktık. Ama bir de bıçak falan düşerse zaten düşürdüğümüz var biliyorsunuz. Ya 1 dolarlık kasadan, yani 2 dolar diyelim. 2 dolarlık kasadan bıçak çıkarıyorsun. Muazzam ve katlatıyor zaten. O 18 dolar mesela. Biz kaç açtık? 10 dolara. Ben bu kasayı bu yüzden seviyorum abi. Bak 26 dolar verdi. Burada 8 verdi. Tamam, sıkıntı yok. Burada da batırdı. Yo iyi, yine parasını verdi. Burada yine katladı. Yine katladı. 30 dolar aldık. Çok güzel. Uf! Ananı satayım, bıçak geldi be. Shadow Daggers Marble Fade ve çok güzel oldu. Söylemiştim. Lan nereye girdik lan? Söylemiştim değil mi? Bıçak çıkabilir diye. Ay bu kasa çok güzel. Harbi güzel ya. Kaç tane videoda hala da katlatıyor yani. Ben anlamadım. Hala bir de 250 dolarımız var. 250'lik de bir tane bıçak çıkardık. İki tane M4'ümüz var. Daha ne diyelim abi. Siz de gelin burada açmak istiyorsan bu sitede harbiden açacaksın. Bu site çok güzel çünkü. Tabii promosyon kodumu da unutmayın arkadaşlar. Bana da destek olmuş olursunuz. Zaten ben hani bir şey geliyorsa bile ben size çekiliş yapıyorum zaten. <clears throat> Güzel abi. Güzel gidiyoruz bakalım. 21 tam iki katı, çok güzel. Bir de bir tane bıçak daha düşüyormuş. 10 numara olur vallahi. Çok güzel olur. Bu arada 280 dolara kadar çıktık abi, tamam mı? Devam ediyoruz. Biraz daha bir çıkalım, hızlı çıkalım, sonra başka kasa deneriz zaten ama biraz bakiyemizi yükseltelim. Bir tane bıçağımız da var zaten. Güzel oldu o. Şu sol tarafta da zaten açanları görüyorsunuz. Şu an ben açıyorum. Bazıları açıyor zaten. Bu arada arkadaşlar burada giveaway kısmı var. Buraya da katılabilirsiniz. Arkadaş eldiven katladı. Şuradan mesela mini piyango var. Küçük piyango var. Ortalama piyango var. Mesela şunu 10 dolar yatırdığınız zaman buna katılabiliyorsunuz bu çekiliş arkadaşlar. Ne zamanmış? 3 saat sonra tamamlanıyormuş. Büyük ihtimal bunu kaçırırsınız. Büyük piyango var mesela, şöyle güzel Huntsman Knife Autotronic var. 51 saat sonra, yani 2-3 gün sonra bu çekiliş de tamamlanır. Buna mesela katılmak için promosyon kodumu yazın, tamam mı? Sirius 1 ve 20 dolar yüklediğiniz zaman bu çekilişe de katılabilirsiniz. Mesela şurada şans var. Bu şanslar neye göre? Mesela benim promosyon kodumu yazdın. 20 dolar üzeri ne kadar daha atarsan Ekstra <clears throat> şansın yükseliyor arkadaşlar. Önceki kazananlara bakıyoruz. Arkadaş Marble Fade Shadow Lakers almış. Marble Fade değilmiş bu arada, Fate'miş. Şurada da mesela arkadaş almış. Çok güzel bıçaklar hediye ediliyor yani çekilişte. Bedavadan alabilirsiniz. Ya para, sadece para attığınız zaman buraya da katılmayı unutmayın diyorum. Ve büyük bir çekiliş var. StatTrak Butterfly. Buna da katılım gösterin arkadaşlar. 123 saat sonra olacak. Bu da 50 dolar yatırdığınız zaman. Bunu da hatırlatalım dedik ve kendi kasamıza geri dönelim dostlar. Beşli beşli hızlı bir şekilde açıyoruz. Öyle 20 dolar güzel. 10'a ve 10'a 20 aldık. Burada 6 verdi. Tamam. Burada çok kötü verdi. 3 dolar verdi. Bakalım. Şu an kötü veriyor. <clears throat> 260 dolara kadar düştük. Ama şimdi çıkacağız diye düşünüyorum. Güzel, tamam. Burada da kötü verdi. <clears throat> Yani şu an kötü veriyor. Biraz yavaş açalım o zaman. <clears throat> Güzel geldi ha bak. Aa, gitti lan. Ben gitmez dedim ya. Gitmez dedik, gitti. Neyse hızlıya yapıştıralım. Şu anda 260 dolarla devam ediyoruz dostlar. Bir bıçak, iki tane de M4'ümüz kasada bekliyor. Onları da yükseltme falan yaparız büyük ihtimalle. Bıçağa dokunmayacağım. Ama o M4'leri çeviririm. Bir eldivene falan çeviririm. Şu anda durgun geçiyor burası. 260 dolardayız. 250'ye düştük. Buradan artık o güzel. Ay, bıçak geldi sandım lan. Ananın. O güzel verdi. Bu sefer çok güzel verdi abi. Şunu yine bırakıyorum. 3 tane M4'ümüz bekliyor. Of, şaka mı yapıyorsun oğlum sen? Bir tane de AK Bloodsport aldık lan. Çok iyi oldu ha. Şunu da satayım. Çok güzel oldu be. Çok güzel oldu. Vallahi çok güzel oldu. Söyledim bak. Bıçağı da söyledim. AK'yi de söyledim. İkisi de geldi. Bak hala katlatıyor ya. Bu kasa var ya, can can. Ya ben niye mesela 100-150 dolar civarında başlıyorum? Ya bu kasa hani bir anda düşük verebiliyor. Biliyorsunuz az önce gördünüz zaten. 2 dolar verdi, 5 dolar verdi, 6 dolar verdi, 4 dolar verdi. Ondan sonra yavaş yavaş katlattırır. Bazen bir anda da verebilir. Ama yani ilk başlarda alabilir yani. O yüzden biraz hani 100-150 dolar falan 100-150 dolarla başlıyorum ki güzel en azından katlayalım. Şimdi açıyoruz abi. 300 dolara kadar da çıktık. Çok güzel de gidiyoruz. Ananı satayım, bir bıçak daha mı lan? Şaka mı yapıyorsun amına koyayım? Falcon Knife aldık. Tiger Tooth bir de. Abi. Harbi şakasın sen ya.
Oğlum iki bıçak, bir tane AK Blastport, 3 tane de M4 var şu an. Dur dur gelelim abi. Bak şu bizim, şu bizim, şu bizim, şu da, şu da, şu da. Şurası bizim abi. Bak şuradan itibaren bizim. Şimdi upgrade'e geldim, tamam mı? Upgrade. Yükseltmeye geldik. Şu 3 tane M4 bizim zaten. Şu üçü. O üçü de 38 dolar çünkü. Şunu mesela bir buçuk katından yükseltelim. Mesela bir eldiven almak istiyorum ben. Bir tane eldiven. O eldiven güzel de yeşil olan. Ama daha böyle kesin yüzde olarak kesin gelsin diye uğraşacağız. Mesela tamam buldum. Yok lan bu değil. Şöyle bu mu olsun lan yoksa bu mu olsun? Ha bu olsun ama. %71 arkadaşlar, çok zorlamanın bir anlamı yok. En azından bir eldiven yapalım dedik. Hani M4'ler kalmasın. Deniyoruz. Ya kanka o neydi? %71'le nasıl geçmezsin kanka? Ya şaka mısın amına koyayım? Neyse. Şöyle 3 tane arkadaşlar. Güzel dizdik. 600 dolar. Daha da 300 dolarımız var arkadaşlar. Bu 300 dolarla da neydi? Şu kasa mıydı lan? Az önce açtığımız hangi kasaydı ya? Şu 4 dolarlık kasaydı sanırım. Şundan açalım. 25 dolar veriyordum. 21 aldım, tamam. Ben niye başka kasaya yöneldim? Çünkü artık aldık abi. 2 tane bıçak, bir tane AK aldık yani 130 dolarlık. Daha ne alacağız zaten? Değil mi? 300 dolardan düştük ama güzel verdi bu sefer. 70 verdi. Burada 23 verdi, tamam. Burada 13 verdi, düşük verdi. Bu kasa çok şey bir kasa. Hani bir anda böyle bir şey atabilir arkadaşlar. O yüzden deniyorum. Sanki böyle bir Emper, zaten AK'yi almıştık biliyorsunuz. Emperor evet, AK. Onu saymıyorum zaten. Videonun başında aldık ama onu saymıyorum. 150 dolardan sonrasını sayıyorum. Güzel katladığımızı düşünüyorum. Gerçekten o Spectrum kasasını deneyin arkadaşlar. Çok güzel bir kasa vallahi bak. Biri Marble Fade çıkardı lan. Nereden çıkardı o? Ha, siktir gitti. Güzel, 36 dolar devam ediyoruz. Hani buradan bir bıçak alırsak en azından güzel olur diye düşünüyorum. Da alabilirsek. Şu an biraz düşüşe geçtik. Bir tane güzel bir item atması lazım artık. Lan oğlum onun arasında nasıl durdun sen? 25 dolar aynısını verdi. Şu an 200 dolara kadar düştük arkadaşlar. 100 dolar zarar. Yani sonradan. Bakalım ya. Böyle güzel bir item çıksa bırakacağım da. Lan çıkmıyor anasını ya. Hadi oğlum ya.
Ulan 10 dolar veriyor anasını. Abi hadi. Abi ben bu kasayı bırakıyorum, tamam mı? Ne kadarımız var? 193. Bir tane bıçak deneyeceğim. Tamam mı? Bu bıçağı da eldivene çevireceğim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Abi çok kötü verdin ya. Ama harbi çok kötü verdin ya. Oğlum bu kim lan Marvel? Neyse. 100 ne ya? Neyse şöyle bir deneme yapacağız. Eldivende. Şöyle bir eldiven alalım ya. %61 ile. Şöyle deniyorum. Oğlum hadi geç lan artık. Lan yine geçmedi. Ananı satayım. Kanka yüksek şansla niye geçmiyor bu? Allah Allah. Arkadaşlar neyse. Üçünü katladık. 630 dolar, tamam mı? Oğlum bu kim çıkardı lan buradan? Bu ne kasası anasını satayım? Bu nereden çıkarıyor? Oha 2000 dolarmış bu anasını. Neyse şu kalan bakiyeyle de şu Spectrum kasasından açalım abi. Belki bir anda bir şey düşer. Baba buradan geri dönüş mü diyorsun? Ha? Bayağı batırdık ama. Ya çıkardığımız itemler sağ olsun. Burası kötü geldi. Burası da kötü geldi. O 11 dolar iyiymiş lan. 14. Baba çıktık ha valla. Yani şu an çıkıyoruz. Ama bura kötü verdi ya. Biraz üstte vermesi lazım. Tamam. Sıkıntı yok. 20 dolara verdi. Burada iyi. 17. Oğlum harbi kasa baklı amına koyayım. Baksana katlatıyor. 58'e çıktı. Bir daha verdi. Bir daha çok güzel. Yine güzel verdi. Bir tane daha verdi. 5 6 dolar artıya geçiyoruz sürekli. Bak 8 doları yine kar. Burada 1 dolar zarar çok fazla değil. Güzel, sıkıntı yok. Abi 100 dolara çıktık yine amına koyayım. 10 dolardan 100 dolara katladık yine abi. Nasıl bir şeysin sen ya? 15 verdi. Şöyle bir de 10 verdi. Hadi oğlum be. Güzel bir item at daha derken 24 dolarlık bir tane USB Neonite. Oğlum ne oluyor ya? Neonite aldık. Bu kalsın abi. Güzel itemler çıkarırsam yükseltmeden bu sefer riskli deneyeceğim yani. Yeter. 2'dir %70 %60'da yakıyorsun. Olmaz.
Baba açıyoruz açıyoruz da bir şey göremedik daha. Ve biraz düşürüyor. Ha tamam. Abi güzel, 38 dolarlık bir tane M4 aldık. Şu bakiyeyi de harcayalım. Tamam mı? Nerede harcayalım? Şöyle bir kaplan kasasından mesela deneyelim abi. Beşli. Yapıştır. Kötü verdi ya. Bu kasa olmaz. Ya böyle hani güzel bir item verecek bir kasa lazım. Hangi kasa olabilir? Christmas kasasını deneyelim ama. Kanka bu ne ya? 25 27 açtık 4 verdi. Şaka mısın oğlum sen? Ha güzel güzel aldık, tamam dur. Şimdi oğlum tam da şey kasası parası kalmış ha. Bak bak bak. Bak şimdi izle. Bak 1.99 bak. 1.99. Açtım tekli. <laughs> Oğlum harbi şaka bu kasa ya. 1 dolarda 20 dolara bu. Kasa güzel. Bak şimdi bu bizim. Bu bizim. Başka bizim. Bir de şu 38'lik bizim. Bir de az önce ne çıkardık? Bir tane AWP çıkardık. O kalsın abi. Boş ver şimdi. Hatta dur bir dakika. Şöyle bir 10x deneme yapalım. Ne diyorsunuz? Şöyle Gut Knife Lore. Geçti zaten. Geçer bu geçer. Neyse. Şimdi şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Şöyle güzel 92 dolardan 2x yapalım abi. Eldiven katlayamıyoruz. Bilmiyorum niye. Bir tane daha eldiven deneyeceğim lan. Yapıştır. Kanka bugün upgrade zamanı değilmiş. Bunu öğrendik. Yani o kadar güzel kasalardan katladık ama bıraktık. Yine çok güzel katladık. 150 dolardan, 140 dolardan 630 dolara kadar çıktık. Güzel 3 tane item aldık. Siz de burada kasa açmak isterseniz geliyorsunuz. Açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Siteye geliyorsunuz. Burada mesela promosyon kodu olarak zaten direkt linke tıkladığınız zaman zaten kod gözüküyor. Sirius 1 kodunu kullandığınız zaman her para yatırdığınızda %10 bonus alabiliyorsunuz. Bedavadan bakiye ile kazanabilirsiniz. Evet dostlar, video bu kadardı. Çekilişi kazanan arkadaşımıza da hayırlı olsun. <coughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.